Bu hakikaten senin yaptığın e, saygıdeğer bir iş bu. Çocuklar Gülsün Diye.
Teşekkür ederim.
E, büyük bir operasyon oldu aslında bu.
Çok.
Yani tek bir, yani bir seferlik bir şey değil ve şu konuda herkesin seni takdir etmesi gerekiyor bence. Yani bunu eğer işte şöhret e, yolunda ya da e, karşına çıkan badirelerle ilgili olarak falan bir e, şey olarak yapsaydın, bir tür manevra olarak yapmış olsaydın çoktan bu işin peşini bırakırdın zaten.
Tabii ki.
Bırakmadın. Yani bu da senin bu işi yaparken ne kadar içten olduğunu ve ne kadar e, içten bu işe başladığını. Çünkü hep öyle olmaz. Yani genelde e, e, şey şudur, yani Türkiye'deki sığ ve magazinsel şöhret hayatı içerisinde işte menajer filan gibi tipler, akıl verenler şey tavsiye ederler. İşte bir yere bağışta bulun, işte falan dernek gecesine katıl, bilmem ne falan filan gibi şeyler, ama bu sen, senin içtenliğinin bir ifadesi.
Tabii. Kurdele kesmeye git. O gece de sahneye çık.
Şimdi şu ana kadar kırk tane anaokulu var açtığın ve kırk birinci anaokulunun yapımı da Siirt'te sürüyor.
Evet.
Bunu da arkadaşlarımızdan rica edelim. Ee, bu Çocuklar Gülsün diyenin e, bilgilerini oradan ben de hakikaten e, yayınlayalım istiyorum. Ve sadece bağış yaparak ya da sosyal medyada yardım kampanyalarını paylaşarak destek olmayı değil de dernek kurarak bu sorumluluğu aldın.
Evet.
Biraz bahset bundan. Ya bu şimdi kırk birinci anaokulu yapılıyor ve asıl merak ettiğim şu. E, tabii ki artık başka bir zamandayız ama ben bağışlarla e, kırk bir tane anaokulu nasıl yaptırılır bunu anlamakta güçlük çekiyorum.
O kadar zor ki on senede bir kere Çocuklar Gülsün diyenin ilk kampanya olarak dört ya da altı okulluk izni aldı, alındığında senin o şovuna çıkmanın albümleri sattırdığı bir dönem vardı. Yani senin şovunda şarkı söylenirse, evet sen ve Beyazıt.
Ben ve Beyazıt.
Beyazıt'ta bir okul bağışı toplayacak kadar mesela bir programına davet etmişti beni. Uğur Dündar, Yılmaz Özdil, ben e, Beyaz'a konuk olmuştuk.
Hmm.
Hmm. Bayağı bir okul parası toplamıştık.
Tabii rüya kadro zaten müthiş.
Sen, senin programına çıktığımda anlat şunu. Ben sana, senden sadece bunu rica etmiştim. Hiçbir şarkı söylemeyeceğim.
Hmm.
Albüm, popüler hiçbir şey yok. Bana bu işi sen bana anlatmama fırsat ver. O kadar güzel bir fırsat verdin ki Milli Eğitim Bakanlığı ile dernek olma yolunda senin programından sonra o kadar yol aldık ve o kadar çabuk dernekleştik ki gerçekten.
Hmm. Ne güzel ya.
Sonra da N T V'deki programında e, bir okul parasına yakın senin N T V'deki programında da orada da bağış toplamıştım.
O benle ilgisi yok.
Anlatmaya fırsat...
Bu senin sayende olan bir şey. Senin sayende.
Ay, sorup, sorup dinlemekle alakalı, biraz önce yaptığın yorum da alakalı.
Ha.
Sorup dinlemek. Bir sonraki soru magazinsel bir gündem ya da işle ilgili daha farklı bir şey olduğu zaman bu anlatılamıyor ve arada kaynıyor. Benim bağışlarım Eşimden, dostumdan, arkadaşımdan istediğim zaman da oldu. Ee, sizler gibi basında Beyaz'ın, İrfan'ın, gündüz kuşağı programlarındaki sabah haberlerinin, ana haberlerin bize çok destek verip gerçekten uzak köylere gidiyor. Yani Ayşe Arman röportajı da buna dahildi. Basında Gülben Ergen'in sahnede ya da dizide, ekranda gördüğümüz renkli hali değil. O okulların nereye yapıldığı, o Trabzon'daki dağın tepesi, Van'da, e, Erciş'te, yani tam deprem bölgesinin yanında. E, Soma faciasında Soma'ya yaptığımız anaokulda bizim kaybettiğimiz madencilerimizin çocukları gidiyor bizim okul, okulumuza, Soma'daki okulumuza. Yani Özgecan'ın adına yaptığımız, annesiyle babasının, kız kardeşinin de geldiği, onun adına yaptığımız okulda kadına şiddetin altını çizen o kadar önemli mesajlar vererek, yani Özgecan'a yaptığımız okulda, Soma'da yaptığımız okulda, Van'da deprem sonrası yaptığımız okulda içeriğinde barındırdığı mesajlar da çok enteresan ve önemli bence. Hmm. Bunun altında okul öncesi eğitimin farkındalığı, okul öncesi eğitimin zorunlu olması ve önemi. Dünyada bütün sosyologların, eğitimcilerin, doktorların, psikologların ve pedagogların yaptığı bütün açıklamalarda insan hayatının sıfır altı yaş arasında karakterinin ve bazı özelliklerinin güven, sevgi, özgüven duygularının sıfır altı yaş arası geliş, geliştirilip tamamlandığına dair bilimsel veriler var. Burada anaokulu çok önemli. Anaokuluna gitme şansı olmayan bir çocuğun ilkokula başlaması bir ayağının topal başlaması demek. Bana ilk başta yani sen e, şeyde Hatay'da okul açacaksın zannediyor musun ki anneler babalar yollarlar? Hmm. Ne demek yollarlar? Ben bunu Türkan Saylan'dan öğrendim. Onun çıraklığını yaptığım zamanlarda Gülbencim, bir şeyi iyi yaparsan herkes evladını götürür. Baba Beni Okula Gönder kampanyasında iki seneye yakın çalıştım Türkan Hoca'yla. Haydi Kızlar Okula kampanyasında da çalıştım. Ee, daha öncelerde de S T K'larda çalıştım ama demin senin anlattığın gibi yüzü değilsin, sorumluluğun yok, derneğe rapor vermiyorsun. Ee, onların derneğinde ünlü olarak yüzünü kullanıyorsun, evine geliyorsun. Ne yaptılar, ne sattılar, yapabildiler mi?
Ayrıca da şey bağlantıları da yok. Siyasi bağlantılar, Ankara'da görüşmeler falan da yok.
Hiç. Evet, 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 evet. Ya o protokoller, o <clears throat> raporlamalar, inşaatın yapımı, ya inşaattaki lavabodan tut, kaloriferden tut, ısıtma cihazlarından su cihazlarının, musluklara gelecek suların kablolarının çekilmesinin bile protokolünü imzalıyorum ben. Ve kırk anaokulda da benim ismim, dernek başkanı ve kurucusu olarak ve bunların tek tek raporlamaları gidiyor. Milli Eğitim Bakanlığı yaptırır mı anaokulu? Her birini tek tek inceliyorlar. Bakanlık bize sadece
Bir de şu şöyle de kabul edelim. Yani bu bir seferlik filan falan kampanya için para toplamaya benzemez. Çünkü burada idari kovuşturmalar, kanuni işlemlerle karşılaşabilirsin. Yani büyük büyük bir sorun.
neler?
Ya da o okullarda istenmeyen E, olaylar olabilir, gayrimeşrular olabilir, başka problemler ortaya çıkabilir.
Allah korusun, evet.
Tabii buradaki buradaki isim öne atılmış ve sorumluluk taşıyan, imza yetkisi olan bir isim. Korkunç bir şey aslında.
Öyle bir sevinç gidiyor ki gittiğimiz okullara. Mesela bazı seçtiğimiz köylerde olmaz Gülben oraya diyorlar.
Hı.
Ne, neden olmaz? E yok ki diyorlar, oraya ulaşım yok. Olsun oraya yapalım diyorum. Yolu yok o köyün. Yani yok o, o köye ulaşım yok, orası olmaz diyorlar mesela. Şimdi göç oluyormuş mesela. Onları ben sonra öğreniyorum. O köyden göç olur Gülben, iki sene sonra okul orada olma. Peki diyorsun, tabii ki bakanlığın yönlendirmesiyle iki aşağıdaki köye seçiyorsun. Mesela biz oraya gideceğiz diye benim kırk okulun kırkına da gitmemin en önemli sebeplerinden birisidir bu. Çoğu zaman yirmi üç Nisan'da kendi çocuklarımın gösterisine gitmedim ama çocuklara bunu çok güzel anlattım. Arkadaşlar bakın böyle bir dernek biliyorlar artık zaten. Çocuklar Gülsün diye'nin logosunu da biliyorlar. Oraya eski oyuncaklarının verilmeyeceğini biliyorlar. Eskiyi değil, yeniyi alacağız. Bir şey alıyorsak bir tane de Çocuklar Gülsün diye'yi alalım mı? Harçlıklardan arttı mı? Tamam, bir tanesi de Çocuklar Gülsün diye. Bu kalemlerin, bu silgilerin. Eski yollamak değil, yeniyi yapmak. Ee, oraya atanan öğretmenlerimiz bize hep bunu söylerler. Yeni anaokulu öğretmenlerimiz var mesela. Gülben Hanım, siz burada bu anaokulunu yaptınız, açılışa geleceksiniz diye bizim yandaki okul, ilkokulun bahçesi de yenilendi. Hani Selamsız Bandosu diye bir film vardı ya, hani oraya belediye başkanı gidecek diye o yandaki ilkokulun kaloriferleri de o sırada yenilenmiş.
Ha. Evet, evet.
on senedir onu bekliyorlarmış mesela, boyanacak diye. Civar köylerden gelenler, mesela o, o köyün ilk parkı bizim parkımız oluyor. Bu, bu, o kadar etkileyici ki bu. Kaydırağı görem, Urfa'da ben kaydırağı göremedim. Yani kaydıraktaki çocuklardan, tepesindeki sıradan salıncaklar doldu, ipleri doldu. Yani çocukları anaokuluna zor aldık. Çünkü o köyün tek parkıydı o. Hı. Anaokulu öğrencilerinin harici ilkokuldakiler de geldi. Yandaki ilkokuldakiler de. Ya bu çocuk sevgisi ve çocukla bağlantı kurmak, anaokulu eğitimi almanın e, çocuktaki tam bezden kurtulduğu dönem çünkü çocuğun e, öğretmenle iletişime geçip anne babadan bağımsız olarak kurtuldu derken
Hayır, burada çocuk sahibi olan tabii, tabii bunu yani bu, bu anlattıklarının karşılık bulacağı izleyici mutlaka çocuk sahibi olanlar.
gözlemleyen
Çocuk sahibi olmayanların kolaylıkla anlayabileceği bir şey değil bu.
mutlaka, mutlaka.
Yani okul öncesi eğitimin ne olduğu e, ve çocukların buna ne kadar çok ihtiyaç.
Evet.
Hatta şimdi pandemi sürecin, süresince e, bu online eğitimle beraber evde akranlarından uzak kalan, sosyalleşemeyen çocukların nasıl e, depresyona girebileceği de görüldükten sonra insanlar için çok önemli ki eskiden bu kadar önemsenen bir şey değildi.
Çok. Çok.